Kendinin dünkü hali olsun. İleriki hali olmasın. O zaman yetersizlik ortadan kalkar. Dünkü haline bir şey katmaya başlarsın. Yani referans noktan kendin olsun. Dünkü sen ol. Dünkü seni bugün daha iyi bir insan yapmaya. Bir adım atsan bile değerlidir. Ve dediğim gibi böyle yaptığın zaman gelecekle ilgili bir üzerinde baskı oluşmayacak. Gelecekle ilgili bir şey arzulamayacaksın böyle olduğu zaman. Zaten çünkü sen varsın ve bu halinde de değerlisin ve bu halinde de yeterlisin zaten ve bu halinde bile bir şeyler başardın. Ve geçmişi referans alırsan ve geçmişe bir adım katarsan, bunu yaparken gelecek vizyonu elde edersen, yani geleceğinde de daha iyi imkanları, daha çok kendine bir adım daha kattığın şeylere göz önünde bulundurup bundan dolayı kendine baskı yapmazsan ama karar alırken onları göz önünde bulundurursan ama üzerinde bu bir baskı oluşturmazsa hayat skalan çok farklı olacak. Yani şunu demeye çalışıyorum. Gelecekteki o şeyler başarmış, zengin olmuş, ünlü olmuş, senle şu an hayal kurup mutlu olmak yerine şu anki haline değer vermeye başla. Şu anki halini görmeye başla. Şu anki halinle barışık ol. Şu anki halinle barışık olursan bunu değiştirebilirsin. Bunu her gün gelişme gözlüğüyle biraz daha bir adım daha ileriye götürürsün ve de sahip olduğun şeylere tutunmazsın. Yani diğer türlü kendi değerini o parandan elde etmiş olacaksın veya o başarınla elde etmiş olacaksın ve o başardığın şeyi kaybedebilirsin. Bu da üzerinde bir kaybetme korkusu oluşturur. Yani şu an arzuyla motive olursun, elde ettikten sonra da korkuyla motive olursun. Bir türlü özgürleşemezsin kaygından ve arzundan. Ve bir türlü de doğru kararlar alamazsın. Çünkü duygunla karar almış olursun. Ve de bu duygularından dolayı saçma sapan mantık dışı davranışlara girişirsin. Çünkü ikisi de sakat aslında. Yani olmayan bir şeyden dolayı kaygılanmak, olmayan bir şeyden dolayı tedbir alabilirsin. Olmayacak o tür problemin önlemini alırsın ama ondan sonra yapacağın bir şey yok. Yani sen sınava hazırlandıktan sonra, elinden geleni yaptıktan sonra bundan sonra yapacağın hiçbir şey yok. Daha fazla çalışmak yetersizlik duygunu gidermeyecek. Daha fazla okumak, daha fazla, yani daha fazla elde etmek, daha fazla sahip olmak o yetersizliği, o içindeki eksikliği, aşağılık hissini gidermeyecek. Giderecek olan şey bunun gitmesinin tek yolu şu an olduğun haline değer vermen. Şu an olduğun halini sevmen. Şu an olduğun halini görmen. Şu an olduğun halinle olan, yani şu an olduğun halindeki kişinin olmasına izin vermen. Şu an olduğun haline ilerideki olmayı arzuladığın kişiye göre yargıladığın için aslında zaten o arzuladığın halinden şu an çok uzaktasın. Veya o arzuladığın haline ulaşırken sürekli yetersiz, sürekli tatminsiz, sürekli mutsuz olacaksın. Sürekli çünkü kendini yargılıyorsun. Kendine şefkatsiz ve nezaketsiz bir şekilde davranıyorsun. Öyle olunca ne oluyor? Oraya vardığın zaman çok büyük bir mutluluk oluyor ama hedonik adaptasyondan alışıyorsun. Alışmanın da dışında O başarıyı elde edene kadar kendinden sürekli ödün vermişsin. Kendine çok kötü davranmışsın. Ve bu kötü davranmanın dün yediğin hurmalar bugün tırmalıyor sana. Yani başarıyı elde ettikten sonra da o dün ihtiyaçlarını bastırman, kendini bastırman, kendine böyle kırbaçlıya kırbaçlıya kendini bir şeyleri yapmaya zorlaman sonucunda vardığın yerde her tarafın yara bere içinde olmuş oluyor. Kendini yıpratmış oluyorsun yani ve bu yıpratma geçmiyor. Bu yıpratmayı ancak zihnine besleyerek, ancak tekrardan içindeki çocuğu ayağa kaldırarak bu yıpranmayı değiştirebilirsin. Bu yıpranmayı ortadan kaldırabilirsin. Ancak gerçekten yaşadığını hissettirecek faaliyetler yaparak, gerçekten eğlenerek ve bu eğlendiğin şeyi, bu yaparken keyif aldığın şeyi hayat mesleği olarak yaptığın zaman ancak bu zihinsel yorgunluğun atılır. Her gün daha fazla çalışmak, daha fazla